Ardından da sorumu ileteceğim. E, Cumhurbaşkanım, benim babam otuz beş yılında e, ilk, yani yeniden üniversite okumaya başladı. E, ama işte e, daha sonra üniversite bittikten sonra K P S S sınavına girdi öğretmen olmak için. E, son böyle güzel bir puan almıştı, öğretmen olacak derken kırk yaş sınırına takıldı ve o kendini otuz dokuz yaşında sanarken aslında <laughs> kırkından gün aldığı için tercih yapamadı. E, bir durum beni ve ailemi çok, yani benim ailem için çok büyük hayal kırıklığıydı. Daha sonra e, ben o sıralarda on üç yaşındaydım ve siz Van'da mitinge gelmiştiniz. Ben de size bir mektup yazdım bu durumu anlatan. kırk yaşının kaldırılmasını istedim. E, mektubumdan yaklaşık bir buçuk yıl sonra falan bu sınır ortadan kalktı ve babam şu anda yedi yıldır öğretmen. <laughs> Size selamı var.
Maşallah. Maşallah.
E, bir diğer teşekkürüm de Ayasofya için. E, Ayasofya bildiğiniz gibi aslında milletimiz için bir ukdeydi içimizde kalan, onun kapalı olması. E, ve birçok yaşlımız, birçok e, e, kişi onu göremeden vefat etti. E, benim dedem sayenizde onun <laughs> açılışını gör, gördü. Ve e, o sırada açılırken ben onun gözyaşlarını gördüm. E, a, çok mutlu oldu, ağlıyordu. Biz de çok mutluyduk. E, evet, ben de gördüm açılışını.
Sen de gördün mü? Gittin mi?
Ayasofya'ya gittim. Ama açılışında yoktum. Açılışında uzak televizyondan izledik. Ama daha önce İstanbul'da olduğum için görmüştüm. Ee, bunun için de dedem
Ama İstanbul'da olduğun zaman müze olarak mı gördün?
kapalı müze olarak görmüştüm.
Ha, cami olarak değil.
Yok, daha cami değildi.
Peki cami olduktan sonra gittin mi?
Yok, daha hiç gidemedim.
E olmadı işte.
<laughs> Gitmek isterim ama gidemedim. Ee, bunun için de teşekkür ediyorum size. Ee, ve e, bu olaydan dolayı aslında yap...
Başkan, bir alıp götür bunları ya İstanbul'a.
İsteriz başkanım.
Görüyorsun.
O zaman bunu bir söz olarak alabilir miyiz bunu başkanım?
Bir şey söyleyeceğim. Tabii gençlik yıllarımız Sultanahmet'te miting var. Hatip Necip Fazıl Kısakürek. Tam da böyle su terazisi var. Onun önünden konuşuyor. Ayasofya'ya karşı işaret ediyor. Yani ne ufuk var o insanlarda. Diyor ki Ayasofya bir gün açılacak.
Evet.
Açılacak.
Açan kişi sizsiniz.
Açılacak diyor.
Ya şu imanı görüyor musun?
Evet.
Ama ben de spikerim tabii.
Evet, size teşekkür ederim.
Ve spiker olarak üstadı takdim ettik. Ve Ayasofya açılacak diyen üstadın elhamdülillah o inancı, o imanını yaşamak ve açmak da AK Parti'ye nasip oldu.
Hocam, e, bu sayede,
Ayarlamayı yapıyorsun. Başkan, ayarlamayı yapıyorsun. Sayın Sekmen'le beraber gençlerimizi peyderpey İstanbul'a bir cumaya götürelim. Peyderpey. Sayın Sekmen, tamam. Planlamanızı ona göre yapın.
bu vesileyle de Cumhurbaşkanım, e, yüreği güzel olan yaşlılarımızın dualarının her zaman sizinle olduğunu bilmenizi isterim. Ve e, bir mektubum sayesinde bu sorunun çözülmesi de aslında milletimize verdiğiniz değeri gösteriyor. Bunun için de önce Rabbime hamd ederim, sonra size teşekkür ederim.
Sağ ol.
Şimdi müsaadenizle sorumu geleyim. Ee, sanırım iki bin yirmi iki yılının bu son ilk buluşmasını gerçekleştirdiniz. Ee, bu sadece bu ayda dört tane genç buluşması gerçekleştirdiniz ve bunların olması, böyle samimi bir ortamın olması biz gençleri çok mutlu ediyor. Ee,
Görüyorum ki çok heyecanlısın.
evet. <laughs> iki bin yirmi iki yılı pandemiden sonra bizim için ve sizin için aslında güzel bir yıl oldu. Yani güzel bir şekilde geçti bizim ve gençlik için. Ve iki bin yirmi üç yılına da çok az kaldı. Sürekli söylediğiniz vizyonunu haber anlattığınız iki bin yirmi üç yılına da giriyoruz. Ben geçen yıl Er, geçen yılki Teknofest'te Erzurum'a derece getirmiş biri olarak Teknofest kuşağının o heyecanını, isteğini de gördüm. Ve biz Teknofest kuşağı iki bin yirmi üç vizyonunun bir parçası olduk. Bu iki bin yirmi üçü görmek, iki bin yirmi üçe ulaşmak biz gençler için çok güzel bir şey. Biz bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Sizce iki bin yirmi iki yılı, yılı nasıldı ve iki bin yirmi üçe ulaşmak size nasıl bir duygu oluşturuyor ve iki bin yirmi üç yılındaki beklentileriniz nelerdir?
Tabii iki bin yirmi iki gerçekten yatırımlarla yoğun bir yıl oldu. Tabii bunların içerisinde az önce konuşmamda da ifade ettiğim gibi bir taraftan tabii Karadeniz doğalgazı olayı ama öbür taraftan tabii Rusya-Ukrayna arasındaki savaş ve bu savaşta ne yazık ki Batı sadece tahrik unsurlarını devreye soktu. Arabulucu olma gibi bir gayretin içerisinde olmadı. Ve arabuluculuk noktasında da iki bin yirmi ikide bu rolü Türkiye olarak biz üstlendik ve Karadeniz tahıl koridorunu hamdolsun işlettik ve oradan özellikle tabii hedefimiz öncelikle fakir ülkeler ama bu arada Avrupa yüzde kırk dört gibi tahıldan bir çekim yaptı. İşte biz on altı gibi yaptık. Yüzde on dört gibi Afrika ülkeleri <coughs> yaptı. Tabii Sayın Putin diyor ki biz diyor bu işi şöyle yapalım. Avrupa değil Afrika'ya ağırlık verelim. Bila bedel, ücretsiz ben tahılı göndermeye varım. Dedik ki biz de o gönderdiğiniz tahılı değirmenlerimizde una çevirelim. Biz de bila bedel onları una çevirmek suretiyle Rusya, Türkiye, Birleşmiş Milletler böylece garip kuraba, fakir fukara Afrika ülkelerine gönderelim. Tabii şimdi işin daha yoğun bir tarafı gübre meselesi var. Yine onu da yani Rusya ile birlikte inşallah adımları atacağız. Ama hepsinden öte iki bin yirmi üçte bizim için önemli olan Karadeniz'deki doğalgaz olayı. İnşallah bu doğalgaz rezervini çıkarmak suretiyle bu adımı attığımız anda da Türkiye'de çok farklı bir inşallah veçeye bulaşmış olacak. Tabii bu arada iki bin yirmi ikide biliyorsunuz bir de Trakya'da yeraltı doğalgaz depolamanın geçenlerde adımlarını attık. Ulaştırmada çok büyük adımlar atıldı. Bunları tabii anlatmaya kalkarsak iş bayağı uzar.
Yeni yıla ne?
Durmak yok, yola devam.
Yeni yıla nerede gireceksiniz başkanım? Yeni yıla nerede gireceksiniz? Hangi şehir?
Yeni yıla nerede geçeceğiz veya gireceğiz? Türkiye'de.
Son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. E, ben e, e, Türkiye'de ülkesine hizmet eden bir genç bir araştırmacı olmak istiyorum. Ve genç bir araştırmacı olmak istiyorum.
Ne olmak istiyorsun?
Yani bunu yolda gayret edeceğim. E, ve bu yolda işte yorulduğum zaman, sıkıldığım zamanlar e, beni motive edecek bir cümle söyler misiniz?
Şimdi işte gençlerle bir araya geldiğim zaman dinlenmiş oluyorum. Bugün olduğu gibi. Tavsiye ederim. Gençlerle bol sohbetin olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sayın Cumhurbaşkanım, ilk öncelikle şehrimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi ağırlamaktan gurur duyduğumuzu belirtmek isterim. Cemre benim adım, on dokuz yaşındayım ve üniversite sınavına hazırlanıyorum şu anda. Benim
Cemre.